Dostlarım merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. 31. bölümle ilgili yeni spoil bilgiler gelmişti arkadaşlar. Sizler için söylemiştim diğer videolarda, müjdeli haberi sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Aldığım bazı iddialara göre arkadaşlar duruşma ertelenmiş, boşanmamışlar arkadaşlar. Bu pazar adliyede yine seçim olacakmış arkadaşlar. Bu da o demek oluyor ki arkadaşlar, yani duruşma ertelenmiş, boşanma olmamış arkadaşlar. Bu pazar yine adliyeden kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınıza geleceğim arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden, kamera arkası görüntülerinden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorum kısmına da yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.